Oğlum mont.
On dört kişi var.
Oğlum önde arabalar var. Gitsin onlar, bekle bekle.
Amına kodum senin. Amına kodum. Amına kodum. Ne oldu lan? Gel lan gel. Ha, amına kodum. Gel lan gel. Amına kodum. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Geç geç geç.
Ne oldu lan?
Hani eski hani hani kodum.
Amına kodum ne oldu lan? Gel lan gel gel. Gel amına kodum gel.
Oh. Eski arkada kaldı.
Gel amına kodum. Fark attım, arkayı çek, arkayı çek.
Gözükmüyor.
Arkayı çek amına kodum. Amına kodum. Siktimin ibnesi. Sus sus. Manyak ne diyorsun oğlum?
Oh.
Fark attım fark, hadi görüşürüz.
Dur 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 bekle bekle, git bir git bir. Geçemiyor zaten, git git. Ya git lan.
Ne oraya?
Sollayamıyor oğlum.
Oraya gidemem. Ala bitti yarış, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam git oğlum git.
Yok oğlum yok.
Bir şey olmaz, git mal yeniyorsun oğlum.